Değerli il başkanım, kıymetli milletvekillerim, önceki milletvekillerim, İl Genel Meclisi Başkanım, Kadın ve Gençlik Kolları Başkanlarım, ilçe başkanlarım, belediye başkanlarımız, velhasıl değerli AK Partililer, kurban yakınlaşma, kucaklaşma, barışma demektir. Düşünüre soruyorlar, kurban nedir, bayram nedir diye, bayram günahsız geçen her gün bayramdır diyor. Belki bu Kurban Bayramı son Kurban Bayramımız. Çünkü 2023 seçimlerinden sonra denk geliyor bir sonraki 2023'teki Kurban Bayramı. Ondan dolayı görevimiz ağır. Yol uzun, yük ağır. Bunun bilincinde olarak 2023'e çok ciddi hazırlanmak mecburiyetindeyiz. Karşımızdaki ittifakı çok iyi biliyoruz. Cenab-ı Hak tabanda da tavanda da Cumhur İttifakı'nın bu birlikteliğin daim kılsın diyorum. Çalışmalarımızda Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız olsun diyorum. Tekrar Kurban Bayramımız mübarek olsun diyorum.